Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Yeni balıklarımız geldi. Çok güzel Japonlarımız geldi. Japonların şekli, şemali çok güzel. Tek eksikleri tek kuyruk olmaları. Çift kuyruk değiller. Ama renkleri, formları, bazılarının kafa yapıları çok güzel. Şunun rengine bakar mısınız? Ama kuyrukları tek. Bu partide böyle oldu. Aa, çift kuyruk olanlar da var içinde. Güzel. O da bizim şansımız. Şu çift kuyruk mu? Şu tek kuyruk, bu da tek kuyruk. Dediğim gibi şekilleri, şemalleri şahane. Tek eksikleri bir tane kuyruklarının olmaması. Ama şu da çift kuyruk. Var. İçlerinde güzel çift kuyruklar da var. Of, şunun kafasına bakar mısın? Tek kuyruk ama şahane bir balık. Oo, şu panda gibi. Çok güzel Japonlarımız geldi. Yerli lepistesler geldi. Klasik rengarenk yerli lepistesler. Yine karışık grup platiler. Kaplan plati, Mickey Mouse plati. Birkaç tane ee, siyah kuyruk fantomlar var. Cennet guromiler geldi. Küçük boyutlular ama büyürler, hemen renklerini de almaya başladılar. Elimde az kalmıştı. Sayıyı arttıracağız. Diğeri onları izlemeye geliyor. Bendekiler şöyle büyük ama bak, bak hemen kur yapacak onlarla. Baskınlık savaşı verecekler. Dur daha poşette çıksın, ondan sonra bakarsın. Ee, bir de zebra daniolarımız geldi rengarenk. Poşetin içinde çok güzel görünüyorlar gerçekten. Bir sağa bir sola gidip geliyorlar. Bunları şimdi bir ısılarını eşitleyelim. Ondan sonra poşetlerini açalım. Son sürat yeni balıklar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bir parti daha karışık lepistesimiz geldi. Diğerleri yerlerine alışmaya başladı. Bunlar dün gece geldi. Yeni parti sabah geldi. Durmaksızın takviyeler devam ediyor. Ve Moli grubu geldi gene. Güzel boy. Veliferler da var içlerinde.
Ve bir de Instagram'da paylaşmıştım. Facebook'ta da. Şöyle canlı canlı da gösterelim. Limon bahçesi yaptık. Yani şuraya sığmadı. İkisini de buraya aldım. Burayı deli gibi kapladı limonlar. Çok da güzel bir görsel oldu gerçekten. Büyük yapraklı, iri yapraklı limonlar. Hobihanemizde, hobihanemize renk kattılar. Evet, bütün balıklar yerlerine yerleşti. Bunlar ilk gelen parti yerli lepisteslerimiz. Bunlar sonradan gelen karışık grup lepistesler. Bunlar daha adaptasyon sürecinde. Kuhliye bak hele. Hiç ortaya çıkmayan balık. Vay, bunlarda bir hareketlilik var. Uzun süredir hiç yanlarında balık yoktu. Belki balık geldiği için böyle hareketlendiler. Sadece bunlar takılıyordu bu akvaryumda. Karışık lepistesleri de onların yanına eklemiş olduk. Molileri de renk renk ayırdım. Siyahlı sarılı olanları buraya toparladım. Full white lepisteslerle birlikte. Silverlarımız zaten buradaydı. Danimaçyalı olanları da pink lepisteslerin yanına koydum. Siyah beyaz, sarı siyah. Bu renk tonlarında olanları da bu akvaryuma aldım. Ay kuyrukları gene ay kuyruklarla birlikte birleştirdim. Ay kuyruk black molly. Gene aynı şekilde zaten düz black molly'lerim benim vardı. Onları da düz black molly'lerin içine koydum. Bir de son olarak sarılar vardı. Düz sarılar. Onları da buraya e, German Yellow Lepisteslerin yanına koydum. Burası da sarı molly akvaryumu oldu. Şu biraz Velifera'yı andırıyor. Güzel bir balıkmış. Platilerimiz buradalar. Mickey Mouse plati, kaplan platiler. Onların akvaryumları da burası oldu. Ee, Cennet guromiler alıştılar. Renkleri güzelleşmeye başladı.
Odaklayabilsek güzelce görünecekler. Biraz değişik bir tarzları var. Şu mesela benim eski olan. Kur yaparken bunlar çok güzelleşiyor. Böyle normal şartlarda pek de görseli olan bir balık değil. Kurlaşırken renkleri çok güzel ortaya çıkıyor. Biraz yıpranmışlar. Artık burada toparlayacaklar kendilerini. Yol yorgunu balıklar. Zebra danıyorlar. Çok güzel. Bu akvaryum çok güzel renklendi. Hayaletlerle, buz balıklarıyla birlikte takılıyorlar. Buz balıkları da şurada. Pek görünmüyorlar ama şeffaf, transparan renkleri. Ee, bir de Japonlarımız gelmişti tabii ki. Onları unuttuk göstermeyi. Tek kuyruk oranda Japonlar. Japon nüfusumuz giderek artıyor. Şu balık çok güzel. Güzel balıklar var içlerinde. Şu da güzel. Evet. Yeni gelenler bu şekilde. Başka da yeni gelen bir şey yok. Bu sefer az bir parti geldi. Bunları da yerlerine yerleştirdik. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.